Örneğimizde arkadaşlar bakın bir ABC üçgenimiz verilmiş. Kenarortayları çizilmiş. O halde kenarortayların kesiştikleri yer ağırlık merkezidir. Demek ki P noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezidir. Kenara bir köşeye 2 birim uzaklıkta olacağına göre buranın 8, 6 olduğuna göre buranın da 3 olması lazım. Bakın bizden PC uzunluğu soruluyor. Yani şu uzunluk soruluyor. P ağırlık merkezi olduğuna göre CP'yi uzatırsak ne olur arkadaşlar? Bir kenar ortay olması gerekir. Yani bu ikisi birbirine eşit. Burası 90 olduğuna göre bu da birbirine eşittir. Yani üçlü birbirine eşit. Muhteşem üçlümüz. Bu bir 6, 8, 10 üçgeni olduğuna göre burası 10. O halde bunlar da 5, 5 olmalı. Burası da 5. Kenara bir köşeye 2 birim uzaklıkta olacağına göre PC uzunluğunun da 10 santim olması gerekir arkadaşlar. Bu örneğimizde arkadaşlar bir dış açıortay çizilmiş. X kaç santimdir diye soruluyor. Soruyu çözebilmek için bakın sorunun içerisinde BD ve BC arasında bir oran verilmiş. Bunu şeklin üzerine yazalım. BC'ye 2K dersek buraya bunun da 3K olması gerekir. Açıortayı nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? Başladığı yerden bittiği yere gibi düşünüyorduk. Şöyle bakın 9 bölü 3K eşittir X bölü 5K. Sadeleştirelim. K'lar birbirini götürdü. 3. Bu durumda X eşittir 15 santim olarak bulunur arkadaşlar. Bu dış açıortaylarda hangi kenarların birbirlerine oranlanacağını eğer karıştırırsanız, gerçi biraz daha karmaşık ama düşünmesi kısmen daha belki fikir verir size. Bakın burayı uzatalım. Açıortay bir simetri ekseniydi arkadaşlar. Şuradaki üçgenin aynısını bu tarafa doğru katlayın arkadaşlar. Katlayalım. Nasıl? Yani AB 9'du. O zaman buradan da bir K noktası diyelim. Buraya da 9 birim alalım. Şöyle birleştirelim. Bu durumda bu iki üçgen birbirinin aynısıdır. Ve aynısı olduğuna göre burası da ne olması gerekir arkadaşlar? Açıortay olması gerekir. Hatırlayın. Buraya 2K, buraya 3K demiştik. Ve burası da 3K'dır. Bunu şöyle düşünün. İç açıortay gibi düşünün. 3'te 9 varsa yani 3 katı, 5'te 3 katı olması lazım. 15 şeklinde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım. Burada da bir dış açıortay verilmiş hem de iç açıortay verilmiş. O halde önce başlayalım. A, B, C üçgeninde bakın iç açıortay varmış. X'e 4. O halde burası X'in bir katı, burası da 4'ün bir katı olması gerekir. Şimdi bir de dış açıortayımız var. Bu dış açıortay hangi üçgenin dış açıortayı? Gene ABC üçgeninin dış açıortayı. X'in K'ya oranı bölü 6 eşit olmalı 4K'nın 10 artı X'e.
6, 4 bir de x'imiz var. O halde k'lar birbirini götürür. İçler dışlar çarpımı yapalım. Ne yapar? X kare artı 10x eşittir 24 eksi 24 eşittir 0. Çarpanlarını ayıralım. 6'ya 4 dersek arkadaşlar olmuyor. 12'ye 2 diyelim. Buraya artı buraya eksi dersek çarpımları eksi 24, toplamları artı 10 yaptı. O halde buradan x ya 2'dir ya da eksi 12'dir. Cevap negatif olamayacağına göre x 2 santim olarak bulunur arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım arkadaşlar. Burada da x kaç santimdir diye soruluyor. Dikkat edin. Bu önemli bir soru. Bu açıyı alfa, bu açıyı alfa dersek bunlar da beta ve beta olsun. Dikkat edin. İki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Burası alfa artı beta'dır. Dikkat edin. Alfa artı beta, şu açıda alfa artı beta. Demek ki A, D, C üçgeni bir ikizkenar üçgendir ve AC kenarı 6 santimdir. Dikkat edin, alfa betaları yazınca ADC bir ikizkenar üçgen çıktı. Bununla beraber şuraya dikkat edin arkadaşlar. A, B, E dik üçgenine dikkat edin. Burası beta. 2 alfayı topladığımız zaman 90 yapıyor. Yani beta artı 2 alfa 90 dereceymiş. Nereden? A, B, E dik üçgeninden. Şimdi buraya dikkat edin. Alfa, alfa, beta. Demek ki burası da ne olması gerekir arkadaşlar? 90 derece olması gerekir. Şimdi demek ki burada bir Öklit'le alakalı bir Öklit teoremini uygulayabileceğimiz bir şekil var. Bunu açıortaylar ve eşit açılarla gizlemişler. Ve bunu fark ettik. Hemen Öklit teoremini yazıyoruz. 6'nın karesi 4 çarpı BC. 6'nın karesi eşittir 4 çarpı BC uzunluğu. 36'yı 4'e bölersek BC'nin 9 santim olduğunu buluruz. BC hepsi 9. Burada 6 vardı. Demek ki burası da 3 santim olması gerekir. X'i bulabilmek için diğer taraftan bir Öklit yapıyoruz arkadaşlar. Sol taraftan x kare 5 çarpı 9. O halde x 3 kök 5 santim olarak bulunur. İsterseniz Öklit yapmayıp büyükte Pisagor teoremini uygulayarak da x'i 3 kök 5 santim bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım. G noktası ağırlık merkezi olarak verilmiş. Bizden G noktasının hipotenüsü olan uzaklığı kaç santimdir diye soruyor. G ağırlık merkezi ise arkadaşlar bu tip sorularda ağırlık merkezi veriliyorsa mutlaka kenar ortayları çizin. Hepsini çizmenize belki gerek olmaz ama en az bir tanesini çizmeniz gerekecektir. BC 12 santim olduğuna göre buranın 1'e 6 bölmesi gerekir. 6 santim 6 santim. O halde şuraya E noktası diyecek olursak 1'e 6. Hipotenüs, bakın bu bir dik üçgen. Muhteşem üçlüden kenarortay böldüğü parçalar eşitti. 6 6, o halde buranın da 6 olması gerekir. Yani AE'nin 6 olması lazım. Bu da 1'e 2 bölüneceğine göre 2'ye 4 şeklinde bölebiliriz. Bakın buradaki dik üçgende Pisagor teoreminden hipotenüsü 2, bir dik kenar 1 ise x'i kök 3 santim bulabiliriz. Hemen nasıl bulduk arkadaşlar? Hangi dik üçgende hipotenüs bir dik kenarının 2 katıysa bu bir 30-60-90 üçgenidir. O halde bu bir 30-60-90 üçgeni olduğuna göre x de 1'in kök 3 katı kök 3 olması gerekir arkadaşlar. Hatta burayı 60 derece bulduğumuza göre burası da 30 derecedir. Meğer ABC üçgeni de bir 30-60-90 dik üçgeniymiş arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım arkadaşlar. G noktasının köşeye olan uzaklığı x 8 birimse bizden BE uzunluğu nedir diye soruluyor. Bakın G'yi ağırlık merkezi olarak verdiklerine göre biz de kenarortayımızı çizdik. 150 ise şu açının 30 derece olması gerekir. 1'e 2 böleceğine göre burası 4'tür. Muhteşem üçlüden 12, 12 olması gerekir. Şimdi 30'un karşısı hipotenüsün yarısı burası 2'dir. O halde buraya da 10 santim kaldı. X 10 santim olarak bulunur arkadaşlar. Bu örneğimizde arkadaşlar bir ABC üçgenimiz verilmiş. Kenar uzunlukları hepsi verilmiş bakın. 5, 12, kök 97. Bizden A köşesinden indirilen kenarortayın uzunluğu soruluyor. Hatırlayın kenarortay teoremini, kenar ortayın uzunluğunun karesinin 2 katı eşittir. Sağındaki solundaki kenarların kareleri, yani 97, yani kök 97'nin karesi 97 artı 5'in karesi 25 eksi hangi kenara çizdik? Boyu 12 santim olan BC kenarına çizdik. O halde eksi 12'nin karesi bölü 2, yani 144'ün yarısı 72 santim. İşlemleri matbu yazarsak arkadaşlar 2x'in x'in karesinin 2 katı artı 5'in karesi kök 97'nin karesi eksi 12'nin karesinin yarısı. İşlemleri yapacak olursanız arkadaşlar x'i 5 santim olarak bulabilirsiniz. Bu örneğimizde arkadaşlar ABC'nin bir ikizkenar üçgen olduğu soruda söylenmiş. Hangi kenarları eşit? AB ve AC kenarları. Bunları işaretleyelim. Şimdi bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre tepeden indirdiğiniz dik bunu bir simetrik iki tane şekle bölecektir. Yani biz A'dan da eğer bir dik çizersek yükseklikler biliyorsunuz üçgenlerde tek bir noktada kesişir. İkizkenarda da tek bir noktada kesişir. O halde sol tarafla sağ tarafın simetrik olması gerekir arkadaşlar. O halde burası 5 ise burası da 5'tir. Burası 4 ise burası da 4'tür. Bizden x uzunluğu isteniyor. Yapmanız gereken Mesela şu Pisagor'u yapıp EC'yi hesaplamak. Bunu hesapladıktan sonra da x'i hesaplamak. İsterseniz şöyle yapalım. Tek seferde EC'yi hiç bulmadan bu iki Pisagor'da EC kenarını eşitleyelim ve tek bir hamlede x'i bulalım arkadaşlar. Yukarıdaki Pisagor'a bakarsak 9'un karesi eksi 5'in karesi EC'nin karesini verir. Aşağıdaki dik üçgende Pisagor teoremini yazarsanız x kareden 4'ün karesini çıkartırsanız da EC'nin karesini verecektir. Hemen işlemleri yapalım. 81 eksi 25 artı 16 eşittir x kare. 25'den 16 çıkartırsak arkadaşlar 9 eksi 9, 81'den de çıkartırsak 72, x kare eşittir 72. 72 de 36 çarpı 2'dir. 6 kök 2 olarak x'i bulabiliriz arkadaşlar. Bu örneğimizde de arkadaşlar bakın bir dik üçgen verilmiş. Ama içeride dikkat edin. D'den indirilen dik bir kenarı iki eşit parçaya bölmüş. Böyle bir şey ne zaman mümkün arkadaşlar? Sadece ikizkenar üçgenlerde mümkün. Bir dik aynı zamanda kenar ortaysa burada bir ikizkenar üçgen vardır. Fakat buradaki eksik olan DB çizgisi. DB çizgisini çizerseniz DBC bir ikizkenar üçgendir. O halde burası 4 kök 3 ise buranın da 4 kök 3 olması gerekir. Burada Pisagor teoremini yazarsak x'i rahatlıkla bulabiliriz. 4 kök 3'ün karesi 48'di. İsterseniz işlemleri yazalım. X kare artı kök 3'ün karesi. Burası 48 eşittir x kare artı 3. O halde x kare eşittir 45 yapar. 45'te 9 çarpı 5 olduğuna göre 3 kök 5 olarak x'i bulabiliriz arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım. Burada da arkadaşlar bir açıortay verilmiş bir dik üçgende bizden x uzunluğu soruluyor. Öncelikle şunu hesaplayalım arkadaşlar. Burası bir açıortay olduğuna göre sağ taraf 6 ya 3 ise sol tarafta 1'e 2 oran olması lazım. O halde buraya 2a diyecek olursanız burası a'dır. Pisagor teoremini yazalım. 2a'nın karesi eşittir 6'nın karesi artı a artı 3'ün karesi. Dikkat edin, bu da özel bir üçgen olabilir. Çünkü bir kenarı 6, bildiğimiz bir 6 8 10 üçgeni var. Bunu tutuyor mu hemen bir test edelim. Bakın a yerine 5 yazarsanız burası 8 olur. Eğer buraya da 5 yazdığımız zaman 10 çıkıyorsa evet bu 6 8 10 üçgenidir. Evet bakın 2a 10 olduğuna göre bu bir 6 8 10 üçgeni. Hemen a yerine 5 Buraya da 10 diyebiliriz arkadaşlar. İşlemleri kısa kesmek adına. Şimdi bizden x isteniyor yalnız. Buraya dikkat edin. Bunu bulabilmek için şöyle bir şey yapacağız. Burasına alfa desek. Burası da alfa olur mu arkadaşlar? Sonra dikkat edin arkadaşlar. Burada iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşitti. Alfa artı 90. Buranın da alfa artı 90 olması lazım. 45 derece orada var. O halde 45 artı alfa olması gerekir. BDE açısı. Sonra AED üçgenine dikkat edin. Burada da iki iç açı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. O halde şuradaki açının da alfa artı 45 olması gerekir. Bu durumda ne fark ettik arkadaşlar? Meğer BDE üçgeni bir ikizkenar üçgenmiş. Yani BD 5 santimse BE de 5 santimdir. Komple 10'du. O halde x de 5 santim olarak bulunur arkadaşlar. Bu örneğimize bakalım arkadaşlar. Bu örneğimizde de bir açıortay çizilmiş. Dikkat ederseniz bir dik tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Ne vardı burada? Bir ikizkenar üçgen olması lazım. Çizdiğiniz bir dik tabanı iki eşit parçaya bölüyorsa burada bir ikizkenar, buranın da 2 kök 3 olması gerekir. Açıortay çizdik. Açıortay aşağıyı 2 kök 3'e 4 kök 3 bölmüş. Oranı 1'e 2'dir. O halde kenarlar oranında 1'e 2 olması gerekir. O halde burası x ise buranın x bölü 2 olacak. İşlem kolaylığı için buraya a diyelim. Burası da 2a olsun. Açıortayın uzunluk formülünü biliyorduk. Neydi? Açıortayın uzunluğunun karesi eşittir kollarının çarpımı 2a çarpı a eksi aşağıdaki parçaların çarpımı. 4 kök 3 çarpı 2 kök 3. İşlemleri yapalım. 2 kök 3'ün karesi 12 eşittir. 2a ile a'yı çarparsam 2a kare eksi 4 kök 3 ile 2 kök 3'ü çarpıyorum. 4 kere 2 8. Kök 3'lerden de 3 gelir. 8 kere 3 24. O halde arkadaşlar eksi 24'ü bu tarafa atarsak 2a kare eşittir 36. A kare eşittir 18. Bu durumda 18'de 9 çarpı 2 olduğuna göre a'yı buradan 3 kök 2 diye bulabiliriz. Ama cevap 3 kök 2 değil. Çünkü bizden 2a isteniyor. X 2a yani 6 kök 2 olarak cevabı bulabiliriz arkadaşlar. Bu örneğimizde de bakın arkadaşlar. ABC bir ikizkenar üçgen verilmiş, paralellik verilmiş ve x uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Dikkat edin, ikizkenar üçgen verilmiş. Hangi kenarların eşit olduğunu öncelikle yazmanızda fayda var. AC kenarıyla BC kenarı. Yani burada tepe noktası C köşesiymiş. O halde bu ikisi birbirine eşitse buranın da eşit olması gerekir.
Bu bir kenarortay. Bu da bir kenarortaysa G noktası kesinlikle bir ağırlık merkezidir. 3 ise burası 6. Bu bir ikizkenar üçgen olduğuna göre simetrik olması gerekir. Bunların da 3'e 6 olması gerekir. Buradaki Pisagor'dan arkadaşlar dikkat edin. 3, 6, bir dik kenar 3, diğer onun iki katı 6. O halde buranın 3 kök 5 olması gerekir. Biri diğerinin iki katıysa kısa olanı kök 5 katıydı. Bizden x uzunluğunu isteniyor. Sorularda dikkat edin arkadaşlar. Eğer bir paralellik veriliyorsa temel benzerlik özelliğini kullanmanız gerekebilir. Bunu göz ardı etmeyin. Bakın burada da aynı şey söz konusu. Bakın bunlar birbirine paralel olduğuna göre hemen temel benzerliği yazabiliriz. 6 bölü 9 x bölü 3 kök 5. 6 bölü 9 eşittir x bölü 3 kök 5 şeklinde x'i rahatlıkla bulabiliriz. Sadeleştirelim. 3'e böldüm. Bu üçleri de sadeleştirdik. Burada 1 kaldı. Bu durumda x eşittir 2 kök 5 santim olarak bulunur arkadaşlar.